D&R ile Plak Sohbetlerine hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz hani underrated derler ya böyle bizim müzik tarihimizde hakkını tam olarak almamış, tam olarak hakkını, değerini görmemiş, gizli saklı ama bilenlerin kalbinde çok engin yeri olan plaklar vardır. Onlardan birinin sahibi konuğumuz Bu Kalp Seni Unutur Mu albümünün sahibi Sibel Sezal bizle beraber. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
<laughs> Şimdi Bu Kalp Seni Unutur Mu albümünün çok enteresan bir hikayesi var.
Evet.
Ve bu hikaye aslında bu albümü olduğundan daha da romantik kılıyor. Ama bu hikayeyi bir takım karanlıkta kalmış taraflarını çok fazla insan bilmiyor. Yani popülist taraflarıyla bilinen bir hikayesi var.
Evet.
Ve bir de tabii içindeki şarkıların dinleyiciye mal olmuş özel hikayeleri var. Ama gerçek hikayesi sizde.
Evet.
Bildiğim kadarıyla bu hikaye sizin çocukluğunuzun geçtiği, genç kızlığınızın Yeşilköy'de bir pizzacıda başlıyor.
Evet. Yeşilköy'de. Evet, <chuckles> evet.
Tamam, devamı sizde. <laughs>
<chuckles> Peki. Evet, eski bir Yeşilköylü olarak dediğiniz gibi çocukluğum orada geçti. Genç kızlığım daha da uzun seneler orada yaşadım. Sevgili Özkan Samioğlu, yani ablamın eşi, onunla birlikte evde sohbetlerimizde hem işte müzik yapıyorduk, gitar çalıyordu, besteleri vardı tabii. Çalıyorduk, söylüyorduk. Çok keyifli zamanlardı. Daha sonra dediğiniz gibi bir pizzacıda haftanın bir günü, perşembe akşamları orada mikrofonsuz tamamen akustik, evet, çıplak sesle ve gitar, aynen tek bir gitar ve vokal olarak orada çıkmaya başladık.
Akustik, çıplak sesle, evet, ve gitar vokal.
Çok keyifliydi tabii, çok doluyordu, çok çok güzel bir topluluk vardı.
Bu tahminen ne kadar sürdü?
Ya yaklaşık bir sene falan.
Siz o esnada böyle 15-16.
Yok, 18 yaşlarında falandım ben. 18-19 yaşlarındaydım o sıralarda.
Bu albüm çıkmadan bir yıl evvel mi?
Yok, albüm çıktığı esnada diyelim, o aşamada.
Ha, aşağı yukarı eş zamanlı.
Evet, eş zamanlı, aşağı yukarı eş zamanlı.
Peki Özkan Bey'in yani Bülent Ortaçgil'le tanışıklığı ve sonra bunun bir kasete dönüştürülme projesi ne zaman başladı?
İşte o da yine o dönemde hemen hemen, yani 87 diyeyim ben size, sene 87.
O yıl.
Bodrum'da karşılaşıyorlar ve Özkan Parçaları olduğundan bahsediyor, besteleri olduğundan bahsediyor. Onlar da o zaman Çekirdek Sanat Evi, işte Fikret Kızılok'un Home Stüdyosu, Feneryolu'ndaki Home Stüdyosu. Oraya çağırıyorlar.
Önce Bülent abiyle tanışıyor değil mi? Sonra Bülent abi bak arkadaşım Fikret'in evinde stüdyosu var.
Evet, evet, öyle, öyle tanışıyorlar. Sonra işte birlikte bir albüm yapmaya karar veriyorlar. Tabii ben o sırada işte 17 yaşında falanım. <chuckles> Daha lise öğrencisiyim, liseye gidiyorum.
Bu konuyu nasıl açtılar size? Bildiğim kadarıyla aslında sizin o dönem yani müzisyen olarak kariyerinizi sürdürmek, şarkıcı olmak gibi bir niyetiniz yok.
Evet, öyle bir niyetim yoktu. Ben Avusturya Lisesi'nde okuyordum o sırada. Hani benim amacım işte üniversiteye gidip işte güzel böyle bir kurumsal bir <chuckles> işte çalışıp hani hayatımı öyle sürdürmek. Evet, çok küçüklüğümden beri müzik yapmak, şarkı söylemek tabii ki en favori, en sevdiğim konu. Ama hayat bir anda insana bambaşka şeyler getiriyor, önüne çıkartıyor. Özkan abiyle öyle bir amacımız olmadı bizim. Yani daha böyle işte meşhur olalım, işte sahnelere çıkalım. Hiç öyle bir amacımız olmadı. Biz aslında evde, kendi aramızda, eş dostla, sevdiklerimizle, amatör ruhla yaptığımız müzikleri hani en azından kalıcı olsun ve bir albümde toplansın istiyorduk.
Amatör ruhla.
Yani özellikle Özkan abi çok istiyordu bunu. Ve bu da gerçekleşti. Yani o yüzden böyle bir hani farklı bir amaç yoktu işin içinde. Ama tabii çok güzel oldu bence. <chuckles>
Özkan abinin de bir işi var aslında. Orada bir dükkanı, bir butiği var.
Evet, evet, o normal, evet bir dükkanı var, evet, evet ticaret yapıyordu Özkan abi.
Evet, evet, evet.
Aynen öyle ticaret yapıyordu. Bu her ikimiz için de ek bir motivasyon oldu diyeyim <chuckles> size. Ve ondan sonra işte albüm çalışmaları başladı. Tabii müzisyenler biliyorsunuz, ben o zaman tanımıyorum bile öyle söyleyeyim. Ya çok utanıyorum şimdi tabii ki ama 17 yaşındayım. Daha çok ufağım ve tamamen okula odaklanmış vaziyetteyim. Ama şarkıları söylemeyi çok seviyorum tabii ki. Kayıtlar falan her şey yapılıyor ve ben daha sonra gidip vokal kayıtlarını yapıyorum. <chuckles>
Önce çalgılar çalındı. En son üzerine vokal.
Tabii, tabii, tabii altyapı hazırlandı.
O zaman Özkan abi daha önceden o home stüdyoya gidip geliyordu.
O gidip geliyordu. O tabii tabii, o gidip geliyordu, o gidip geliyordu.
Evet, evet. Aşağı yukarı kaç kez gittiniz?
Valla ben kendi adıma söyleyeyim, herhalde 3 kere veya 4 kere falan gitmişimdir en fazla.
O Özkan abinin şeyiyle, eski Vosvos'uyla, kaplumbağa.
Evet, evet, kaplumbağa masası turuncu.
<chuckles> Turuncu, evet, evet.
<laughs> Evet, evet.
Onunla gitmiştik.
Neler hatırlıyorsunuz o evde? Mesela kimleri gördünüz, nasıl şeylere tanık oldunuz?
Çalan müzisyenlerle aslında karşılaşmadım hiç, denk gelmedim. Sadece Bülent Ortaçgil ve Fikret Kızılok.
Oradaydı. Hı hı.
İkisini daha çok görüyordum gittiğimde.
Hı hı.
Fikret Kızılok tabii yine böyle enteresan yemeklerinden yapıyordu. Öyle.
Fransız mutfağı.
<laughs> Evet.
Bir meşhur bir çiğ balığı varmış onun.
Onu bilmiyorum, yemedim herhalde. <laughs> Yemedim. Ya, öyle güzel kayıt yaptıktan sonra biraz sohbet, biraz yemek, ondan sonra dönüyorduk zaten.
3 kez gittiğinize göre aşağı yukarı her gidişte bir 3-4 şarkı söylediniz.
Ya inanın o kadar net hatırlamıyorum.
Hmm.
Geçmiş zaman, o kadar çok geçmiş zaman.
Hiç peki bu albümde olmayan bir şey söylediniz mi? Yoksa hepsi bu muydu?
Hepsi buydu, hepsi buydu.
Evet, yani.
Başka bir şey söylemedim.
Bir ümit sordum belki kıyıda köşede yayınlanmış bir şey çıkar mı diye.
Evet. Bir yerlerden çıkar belki diye, <laughs> değil mi?
<chuckles> Evet. Çok enteresan bir durum var. Özkan abi kendi besteleri olduğu gibi şiirlerden, bazı şairlerin satırlarından da ilham alarak onları da düzenleyip söylüyordu.
Tabii aslında bu parçaların hepsi şairlerin şiirleri üzerine yapılmış besteler. Mesela Bu Kalp Seni Unutur Mu? Dostlar Seni Unutur Mu? Ümit Yaşar Oğuzcan'ın Aşık Veysel'e hitaben yazdığı bir şiir.
Evet, evet. Evet, evet.
Dostlar Seni Unutur Mu şiiri üzerine yapılmış bir beste. Daha sonra Fikret Kızılok bütün bu şeyleri, sözleri biraz daha hani güncel, biraz daha hani romantik, o şekle sokalım diye.
Hmm. Evet. Belki kolay dinlenebilir, akılda kalınır.
Evet, akılda kalır.
Belki biraz daha satılabilir bir formata.
Evet tabii canım, yani çok normal ya, bunları düşünmek de çok normal.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Ve bu şekilde bütün sözlerini değiştirdi. Bütün o şiirler kalktı. Biraz onlardan ilham alarak işte Dostlar Seni Unutur Mu, Bu Kalp Seni Unutur Mu oldu. Prozodisi var, tam böyle oturuyor tabii o şey kelimeler. Çok da güzel oldu yani Bu Kalp Seni Unutur Mu gerçekten ve bizim hitimiz oldu.
Evet, evet.
<laughs>
Siz o ev dışında bu albümü yaparken yani örneğin Çekirdek Sanat Evi falan hiç gitmediniz, görmediniz değil mi?
Yok, ben hiç görmedim. Çekirdek Sanat Evi'ni hiç görmedim, hiç gitmedim.
Hmm. Hmm.
Evet, varlığından haberim vardı ama öyle bir şey olmadı.
Evet, evet.
Çünkü ben Yeşilköy'de oturuyorum zaten.
Hmm. Evet. Ve henüz yaş küçük.
Feneryolu o taraf çok uzak.
<chuckles>
<laughs> Yaş küçük, anne izin vermiyor. <laughs>
Peki bu albümden sonra, kaset çıktıktan sonra hiç hem sizde hem de ailenizde müzisyen olabileceğinize dair bir böyle fikir belirdi mi?
Tabii böyle bir fikir beliriyor aslında ki ailem her zaman bana destek oldu. Her zaman. Özellikle sevgili annem çok çok destek oldu. Fakat hep şöyle bir düşünce vardı. Aman işte sen oku, evet hayatını garanti altına al, mesleğini eline al.
Önce hayatını garanti altına al ekonomik olarak.
Ondan sonra istersen yan uğraş olarak onu yapabilirsin. Yani bu çok fazla benim içime işlemiş durumdaydı.
Hı hı.
O yüzden Daha fazla, yani o okul hayatım boyunca fazla onu ilerletme fikri gelmedi aklıma açıkçası.
Ama sanki böyle bilinçaltında bir bu ihtimali hep canlı tutmak türünden bir şey galiba varmış. Çünkü sizin okulda bir de koro geçmişiniz var, koro çalışmalarınız var.
Tabii, tabii, tabii. Yani Avusturya Lisesi'nin korosu özellikle çok şeydir, meşhurdur, çok iyidir. Ben o 8 senelik eğitim hayatım boyunca 7 senesini koroda geçirdim. Sevgili öğretmenimiz Rudolf Kreuzhuber, rahmetli oldu o da.
Enteresan bir karakter.
Evet, çok enteresan bir karakterdi ama çok şey katmıştır bana.
<chuckles>
Özellikle çok sesli dinlemek, çok sesli söylemek konusunda çok şey katmıştır.
Hmm, hmm. Evet, evet.
Tabii öyle bir şeyim var, yani okulda öyle bir geçmişim var. Daha sonra sanırım 90, evet 90 senesiydi. Bir Yunanlı bir yapımcıyla karşılaştım bir şekilde. Aslında o beni buldu. İhsan Özgen, Mutlu Torun, onlarla birlikte bir Boğaziçi grubu diye bir grup kurmuş. Onlara bir solist arıyorlardı. Bana da teklif ettiler. Solist olur musunuz diye. Aslında benim dışımda herkes okullu, konservatuarlı. <laughs> Hem solist olan hem de çalanlar ve çok da değerli hocalar var o grubun içinde. Aynı zamanda Yunanistan'dan da şeyler vardı, müzisyenler vardı.
Evet.
Öyle bir grup, valla 20 yaşında Atina'da, Akropol'de, oradaki Açık Hava Tiyatrosu'nda konser vermiştik.
Hmm,
Tabii arada böyle şeyler oluyor. <chuckles> Yani tamamen kopmuş ve sadece eğitime odaklanmış değildim.
hmm.
Böyle şeyler de geldiği zaman karşıma bunları değerlendiriyordum mutlaka.
Evet. Aslında kesintili de olsa bir müzik kariyerin hep oldu. Çünkü sen zaten o yıllardan sonra albümler yaptın.
Evet, evet. Evet tabii, yani ilk albüm Bu Kalp Seni Unutur Mu 88, ikinci albüm Kardeşim, o da 90 senesinde.
Arası aslında çok yok.
Çok yok, evet evet çok yok.
Evet, evet.
Yine Özkan abinin bestelerinden oluşan bir albüm o da.
Evet, evet.
Daha sonra da biraz böyle bir ara oldu. O aradan sonra da 95-96'da da Gizli Bahçe.
Biraz da tür değişti. O dönemde zaten büyük değişimler dönemiydi.
Evet, biraz tür değişti, evet. Evet, evet, tam değişim dönemi.
Özellikle pop patlaması vesaire. Evet.
Evet, evet, evet. Biz de böyle tam böyle iki arada bir derede kaldık orada o albümde.
Sonra galiba biraz soğuma oldu sende. Belki de o piyasanın geldiği nokta.
Ya evet, piyasanın geldiği nokta ve çok keyifle bir iş yapıyorsunuz. Ve Bakıyorsunuz bir yerde yürümüyor sanki bir şeyler. Yani yapmak istiyorsunuz ama bazen destek verenler az oluyor. Bu iş bir de tek başınıza da olmuyor. Bu bir takım işi.
Tabii.
Yani iyi bir, güzel bir takım olacak ki o konuda ilerleyeceksiniz. Yoksa ben zaten 95-96 senesinde o albüm çıktığında ben tamamen hayatımı müzik üzerine yapılandırabilirdim.
Hımm.
Öyle devam edebilirdim.
Hı hı.
Ama böyle bir şey de olmayınca hani güç.
Peki o 90'ların ikinci yarısında Özkan abinin pozisyonu neydi? Mesela onun varlığıyla yokluğu arasında ne değişiyordu sizin için müzik yapmanız konusunda?
Valla bir değişiklik yoktu aslında. Özkan abi yine güzel yeni besteler yapıyordu.
Hımm.
Biz yine evimizde çalıp söylüyorduk onunla beraber. Ama bu sefer daha böyle karma, daha işte Gürol Ağırbaş gibi müzisyenlerin olduğu böyle farklı bir şey yapmak istedim. Yani daha karma bestecilerin olduğu.
Hımm. Aslında daha da profesyonel bir kadro.
Evet, profesyonel bir kadro.
Evet. Prodüksiyon da yani profesyonel tabii.
Prodüksiyon da profesyonel tabii ki.
Bu Kalp Seni Unutur Mu aslında %100 amatör ruhla yapılmış bir şey.
Tabii ki, tabii ki. Öyle öyle, gerçekten öyle.
Evet.
Tamamen amatör ruhla yapılmış bir şey. Hani bu birazcık daha profesyoneldi.
Evet, evet. Evet, evet.
Ama bunu da deneyip bakıyorsunuz ya bir şeyler gitmiyor, yürümüyor falan. Ya, hakikaten biraz böyle bir uzaklaşma ihtiyacı hissettim.
Hımm.
Tamamen uzaklaştım diyemem. Tabii ki arada sahnede aldım.
Evet, evet. Ama iş güç ağır bastı derken, aile, çocuk derken.
İş güç ağır bastı. Evet, aile, çocuk, aynen dediğiniz gibi.
Evet, evet, evet.
Öyle olunca tamamen kendimi kurumsal hayatta buldum. <chuckles> Ama mutlaka tabii arada canlı performanslar oldu, ufak tefek konserler oldu, stüdyo kayıtları var.
Evet. Ki halen oluyor.
Halen oluyor, evet, halen oluyor.
Evet, evet.
Stüdyo kayıtları oluyor, vokal kayıtlarına çok gidiyordum o sıralarda. Böyle devam ediyorum. Aslında mutluyum. Yani bilmiyorum tabii herkesin hep böyle aklından geçer ki ya şöyle de şöyle olsaydı acaba ne olurdum, nasıl giderdi, nasıl ilerlerdi diye. Ben pek pişmanlık duymuyorum bu konuda.
Sizin müzikle ilişkinizi en iyi anlatan şarkı herhâlde "Seni Uzaktan Sevmek" şarkısı.
<chuckles> Evet, doğru.
<chuckles> Evet, çok yakından sevdiğiniz zaman, hakikaten bu sahne hayatı denen şey büyük dertler açabiliyor.
<laughs>
Zor bir hayat.
Zor bir hayat, evet.
Siz neticede çok sakin, kendisiyle barışık, yumuşak huylu birisisiniz.
Evet, sakin mizaçlıyım. Evet, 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 öyle biriyim.
Evet.
Yani bana bu şekil daha uydu galiba.
Evet.
Böyle daha güzel oldu sanırım.
<chuckles> Zaten şu an durduğunuz yerde, yani aldığınız pozisyon Dinleyicileriniz tarafından daha çok ilgi görmenize neden oluyor. Çünkü çok ortada olsaydınız bu kadar ilgi olmayabilirdi.
Evet. <chuckles> Evet.
Ama sizin hala bir gizemli, hala o bu kapsenin unuturumuyla anılan o sevimli, reşit olmayan genç kız yüzü, imaj halen o.
Ay, teşekkür ederim, çok mersi, sağ olun.
O kasete dönecek olursak ilk kaseti eline aldığınızda ne hissettiniz?
Ay, çok heyecanlanmıştım. Çok güzeldi. Fotoğrafları da Fikret Kızılok çekmişti, evde çekmişti.
Evet. Evet.
O fotoğraflarda hiç makyaj yok, hiçbir şey yok.
Doğal, hepsi.
Tamamen doğal.
Evet, evet.
17 yaşındaki hâlim, öyle söyleyeyim.
<chuckles>
Bilmiyorum şimdi plağı da elime aldığımda yine aynı heyecanı hissettim. O günlere gittim bir anda, o kadar güzel oldu ki.
O kasetin bir özelliği vardı. Çekirdek o güne kadar hep orada yapılan doğaçlama kayıtları kendi imkanlarıyla kaset olarak çoğaltıyor.
Hı hı. Evet.
Üzerine elle çizilmiş grafikler konuyor, elle çizilmiş, yazılmış yazılar ve onları kendileri orada satıyorlardı.
Evet, evet, evet. Evet. Evet.
Fakat bu Çekirdek'in yayınladığı 001 numaralı kaset ve piyasaya sürülmek üzere yaptıkları ilk kaset ve 2000 adet basılmış.
<chuckles> Evet, 2000 adet basıldı.
Diğer kasetler çok daha az üretilmişken bu 2000 adet basılmış.
Hı hı.
Dolayısıyla Çekirdek için de bir şeydi bu.
Evet.
Daha belki profesyonelleşme, piyasaya girme anlamında bir ilk adımdı.
Bir ilkti herhâlde. Evet, olabilir.
Evet.
Evet, evet, olabilir.
Bu tabii hep bizim için aslında kasetti.
<chuckles> Evet, kaset.
Herkes kasetten dinledi. Ama sonra bir şekilde Fikret Kızılok'un o dönemki kataloğu Taç Plak'a geçti ve CD olarak basıldı.
Hı hı.
Taç Plak'tan da GAM Production'a geçti.
Evet.
Orada da yine CD olarak hem kaset hem CD olarak basıldı.
Hı hı. Basıldı.
Ve yıllar sonra ilk defa plak olarak bunu GAM Production bastı. D&R'a özel bastı bunu.
Hı hı.
800-900 tane kadar çok sınırlı sayıda ve kapanın elinde kaldı.
Hı hı.
<chuckles>
<laughs> Ne güzel, ne mutlu.
Siz peki yani bunu da elinize aldıktan sonra o kaset kadar heyecanlandınız mı?
Of, hem de nasıl.
<chuckles>
Çok heyecanlandım gerçekten. Bir anda o günlere gittim. Üzerinden 35 sene geçmiş.
Evet.
Az bir zaman değil. 35 sene sonra plağın basılması hem çok gurur verici bir şey. Hâlâ dinleniyor olabilmek ve dediğiniz gibi kapanın elinde kaldı diyorsunuz. Gerçekten çok hoş ve ben bunu zaten hani Instagram profilime gelen Mesajlardan da görüyorum. Yani plağın ilk piyasaya çıktığı andan itibaren bana mesajlar yağıyor. Herkes çok mutlu. Çünkü CD bulamıyoruz diyorlardı.
Evet.
CD yok diyorlardı. Kaset zaten yok artık.
Tabii, tabii.
Herkes çok mutlu görünüyor ve ben de çok mutluyum bu durumdan. <chuckles>
Peki arzu ederseniz bir parça dinleyelim plaktan.
Tamam, peki.
Yıllar geçse de üstünden, bu kalp seni unutur mu? Kader gibi istemeden, bu kalp seni unutur mu? Bir hasretlik yüzün vardı, içinde bir hüzün vardı, söyleyecek sözün vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu?
Sibel, sen gurbetçi, Almancı kökenli bir aileye doğdun, büyüdün.
<chuckles> Evet. Evet.
Haliyle gurbetçi aile deyince aklımıza hep kasetler, plaklar geliyor.
Tabii, tabii.
Muhtemelen sizin evde de vardı. Yani çocukluğunda çok haşır neşir oldun.
Tabii, olmaz olur mu? Tabii, tabii, olmaz olur mu?
Evet.
Musikschrank <chuckles> diye bir kompakt bir, hem içinde radyosu olan hem de plak çalar olan böyle bir mobilyadır böyle.
Bir mobilyadır o. Evet. <chuckles> Aa, çok iyi.
Hâlâ da duruyor, hâlâ var, hâlâ duruyor.
Evet.
Orada çok plaklar dinledik tabii.
Almanya'da neredeydiniz?
Almanya'da, Stuttgart yakınında Balingen diye bir şehirde yaşıyorduk. Orada doğdum ben zaten. Hı hı.
Evet, evet. Hem anne hem baba çalışıyordu değil mi? Peki.
Evet, ikisi de çalışıyorlardı.
Ne iş yapıyorlardı?
İkisi de tekstilde çalışıyorlardı, şeyde, fabrikada. Abim ve ablam vardı. Onlar da okuyorlardı orada. Ben de orada doğdum.
Eve plakları getiren anne baba mıydı, abiyle abla mıydı?
<chuckles> Daha çok abiyle abla tabii.
Öğrenciler haliyle tabii.
<chuckles> Tabii öğrenciler, aynen.
Neler hatırlıyorsun, neler alıyorlardı plak olarak?
Çok küçüktüm o sırada. Yani, aldıklarını ya, İstanbul'a geldikten sonra aldıkları plaklar var. Tabii Türkçe plaklar da var. İşte Ajda Pekkan'dan tutun, Barbra Streisand plağı, Boney M. Hatırlayabildiğim bunlar.
Sonra siz ama büyüdükten sonra plaklara devam ettiniz mi? Yani plak almaya.
Yok, ben devam etmedim açıkçası.
<chuckles> Kaset dönemi başlamıştı.
<laughs> Ablamların aldıkları bana yetiyordu zaten. Onlar çok güzel plaklar alıyorlardı.
Siz o mobilyayı getirdiniz oradan değil mi?
Tabii, tabii getirdik. Şu anda burada, İstanbul'da.
Burada da evet, evet. Peki, o zaman plaktan Fikret Kızılok'un da çok söylediği Gönül var.
<chuckles> Tamam, peki, dinleyelim.
Bir de onu dinleyelim. <chuckles>
Bunca yıl herkesten kaçtın, en sonunda buldum sandın.
Ansızın içini açtın, yapma dedim, yaptın gönül. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı.
D&R ile Plak Sohbetleri'nin bu bölümdeki konuğu Bu Kalp Seni Unutur Mu albümünün plak baskısı vesilesiyle konuk olan Sibel Sezal'dı. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Çok keyifli bir sohbetti.
Çok teşekkürler.